Mehmet Fetihler Sultanı yirmi sekizinci Bölüm Fragman Analiz. Sultan Mehmet Konstantine ile arasına kimsenin giremeyeceğini söyleyecektir. Papa ise başarabilirlerse Konstantinopol Türklerin olacak diyecektir. Ya başaramazlarsa bize ne olacak diye prense soracaktır. Sultan Mehmet yeni Şahi'yi toprağın altından ilerletmek isteyecektir. Allah'ım Müslümanları kafirlere karşı galip eyle diye dua edeceklerdir. Ateş edin diye emir verecektir. Vezir eğer Doğanlar razı olursa kazan devrilmez ocak dağılmaz sultanım diyecektir. Kurtulmadıkça itin sesi kesilmez diye askerlere saldırmasını söyleyecektir. Sultan Mehmet altın kapıya gideceklerini söyleyecektir. Yardımlar denizin dibini boyladığında orada olalım diyecektir. Hanna ise Bizans tekfurunu bıçaklayacak, böylece sultanın intikamını alacak ama suçlu olacak ve eğer yaşarsa onun yakalanması için emir verecektir. O da sultanın yanına sığınacak, yardım isteyecektir. Sultan satılmışa büyük iş başardığını, artık Konstantiniye'nin kapıları bize açılmıştır diye müjdeleyecektir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.